Abi bunu yeni geliştirəm, tandırdır.
Tandır.
Evet. Yapıram da menüye yeni koyacağım. Bir senedir üstünde uğraşıram. Daha daha güzel. En son buna geldim. Fiyatı da iyiydi. Dana kemiksiz 100 gramı, 200 gramı 200 lira. 200 gramı 200 lira. Ekmeğinden yeşilliği böyle bir salata malatası ile yalanla. Hele gönderin bir de bir bak istiyorsan sen de bir rapor ver. Çocuk okuyar mı okumaz mı? Bunu ver oraya. Bak tadına. Hayatında bundan iyi et yedinse olmayan saçlarımı yolacağım. 35 senenin birikimi bunda çıkmış. Bir paçada bir de bunda abi.
Soğuk su verebilirsin.
Vallahi çok güzel ya.
Güzel, ben beğendim.
Biraz da kekik sefer.
Bir daha gelişinde yerim ama ha.
Ben en az bir 6-7 yere verdim. Hepsi veriyor. Niye de çıkarmadın?